Evet, Afyon Ticaret Odası'nda Trugo'dan şarj aldıktan sonra üç yüz on dört kilometre menzilde yüzde seksen yedi şarjla Eskişehir'e doğru yola çıkıyoruz. Eko moda alalım ve artık gidebiliriz. Buradan yüz kırk beş kilometrelik bir yolumuz var. Şuradan bakacak olursak, evet, bir saat elli sekiz dakika diyor. iki saatte varmış olacağız gibi. Uygun şekilde gidersek. yüzde seksen yedilik şarjı otuz beş dakikada yaptı. Bu güzel bir şey. Ben de o arada hem yemek yedim hem lavabo ihtiyacımı giderdim ve tamamlamış olduk. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet, şu an Afyon'dan çıktık. Eskişehir Seyitgazi yolu doğuna doğru gidiyoruz. Ve artık yüz ile yüz onla falan da gidebilirim aslında. Çünkü yüz otuz bir kilometrem var gözüküyor. yüz otuz bir kilometreyi ben yüzde seksen beş şarjda hayli hayli yaparım. Şu an yüzde seksen beş şarjım var. O yüzden çok da fazla düşünmeme gerek yok. Sadece Antalya Afyon arası biraz uzun olduğu için orada düşünmüştüm yavaş gitmeyi. Şimdi ise bir radar hız limiti sıkıntısı, ceza yeme sıkıntısı olmadığı sürece biraz daha hızlı gidebilirim aslında. Ona bakacağız. Hatta yüz altı ile yüz yedi ile falan gidip deneme de yapabiliriz. Afyon'un içerisinde seksen çok fazla da E D S var. O yüzden orada mecbur yavaş gittik ama buralarda yok gibi. Göreceğiz. Gerçi yerleşkeler var. Bakalım buralarda ne olacak. Mecbur yavaşlamam gerekecek buralarda. Şu an on dört nokta sekiz kilo, e, kilowatt yakışım var. Çok kötü değil. Düz yol olduğu için zaten iyi gidiyor burada. Ama hava sıcaklığı on altı derece kadar düştü. O tabi bataryanın tüketimini artıracaktır. Çok fazla olmasa da. Bu şehir işlerinde geçince hızlanabildiğim yerde hızlanmaya çalışacağım. Yüzün üzerinde gitmeye çalışacağım. Bakalım tüketimimiz nasıl olacak. Afyon'dan Eskişehir'e doğru Seyitgazi üzerinden giderken Gazlı Göl'den geçiyoruz. Burada termal oteller var. Etrafta gördüğünüz gibi. Biraz hızlı gittim burada yüz beşte ama tabii hep şehir yerleşke olunca yavaşlamam gerekiyor. Burada da yine seksen ikiye düştüm. Hız limitleri var. Buradan sonra da Seyitgazi tarafına döneceğiz. Daha doğrusu tabelayı takip edip gider, gideceğiz. Sola dönersek Gazlı Göl aslında ve Kaplıcalar. Sağdan da Seyitgazi Eskişehir tarafına geçiyoruz. Evet, ama hala kaplıcalar bu tarafta da var. Bayağı bir termal otel var gözüküyor burada. Yeni kurulan oteller de var. Evet, şu an ortalamamıza bakarsak seksen iki, artık şehirden de çıktığım için doksana yine çıkabilirim. Belki biraz daha hızlanabilirim. Viraj yollar çok fazla bu Seyitgazi tarafında. İleriye doğru iki yönlü trafiğe de dönüşecek. Yani oralarda mecbur yavaş gideceğim. O yüzden burada hızlanmak istiyorum biraz. Yalnız hızlanınca işte yüz beş yaptım mesela demin. Şimdi yapalım. yüz beşe falan çıkınca yüzdeye bakarsak bayağı bir tüketim yapıyor aslında.
on sekiz, on dokuz, on altı civarında tüketim yapıyor. Yani doksanlarda giderken on ikiler civarında tüketirken yüz beş ile gidince, şimdi tabii yokuş çıkıyorum biraz, çok referans olmayacak ama şu an on altı nokta üç tüketimim var. Buradan da hızın önemini görebiliriz. Ama yolda radar olmadığı sürece hızlı gitmeye çalışacağım. Dediğim gibi virajlarda olmadığı sürece düz yollarda hızlı dediğim de çok fazla değil aslında, yüz beş ile gitmeye çalışacağım. Antalya Afyon arasında sürekli doksan altı ile gelince tabii bu yüz beş bile bana şu an hızlı geliyor. Alışınca tabii yavaş gelecektir yine. Buraların yolları düz gördüğünüz gibi ve buradan bu şekilde devam edeceğiz. Sonrasında da virajlı yolları gelince yavaşlayacağız biraz da. Evet, mesela burası biraz yokuş aşağı ve on sekiz on altı hala. Belki de düz. Yani tüketim birazcık fazla. Yüzün üzerine çıkınca zaten tüketim artıyor biraz daha. Benzin araçlarda da bildiğiniz gibi hani belli bir devrin üstüne çıkınca neredeyse ilk kat tüketim başlıyor falan. Onun gibi bunda da öyle bir durum var. O yüzden hızı dikkatli kullanmak gerekir. Eğer menziliniz yeterli değilse. Şu an Eskişehir'e menzilim benim yeterli. yüz on altı kilometrem var zaten.
In eight hundred meters, continue straight onto Afyon Eskişehir Yolu D six hundred sixty-five.
iki yüz doksan dört kilometre gösteriyor. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır. Hızlı gidebilirim. Evet, şimdi Seyitgazi yolunda gidiyoruz ve burası gitgelli bir yol. Yani arada bir bulvar, refüj yok. Karşıdan araçlar geliyor. Çok güzel bir yol aslında. Manzarası muhteşem. Ve yokuş aşağı iniyorum sürekli. O da büyük avantaj. Sürekli rejenerasyon yapıyor. Acaba diyorum burada şarjın artışı olur mu? Şu an yüzde yetmiş birdeyim. B moduna bile aldım yani. Ayağım gazda gidiyorum ama B moduyla rejenerasyon da yapar diye düşündüm. Yokuş aşağılarda. Bayağı zevkli bir yol. Sadece tek yön. Ve doğa da çok güzel, yemyeşil. Dikkatli gitmek lazım tabii. Biraz yavaş çünkü virajlar çok fazla. Hızlanamıyorum o yüzden. Şu an yani hızlanma derdim olmadığı için hızlanabilirdim ama virajlardan dolayı hızlanamıyorum maalesef. Ve bu şekilde yetmiş seksen civarı hızlarla gidiyoruz burada. Şarjımız yüzde yetmiş birde, sıkıntı olmadan gideceğiz gibi gözüküyor. doksan beş kilometrem kaldı. yüz kilometre yapacağım zaten. Onu da yüzde artık kırka falan gelince biter yolum diye düşünüyorum. kırk sekiz kilometre yapmışım. kırk sekiz kilometreyi yüzde seksen yedi ile başlamıştım. yüzde yetmiş bire düştüm. yüzde on altı ile yapmışım. Güzel. Yüzde başına, yani yüzde bir başına üç kilometre. Zaten beklenen ortalama on yapmışım. Biraz hızlı da gittim. Düz yollarda yüz beş ile gittim. Buralarda zevkli yollar.
Araba sessiz olduğu için bu yollarda falan kullanmak da güzel. Herhangi bir ses falan çıkmıyor motordan. Ve yokuş aşağı oldukça da rejenerasyon yapıyor. Şurada görüyorsunuzdur. Evet, şu anda yetmiş bir kilometre ilerledik ve yetmiş bir kilometrem kaldı. Tam orta yoldayım. Ve on altı nokta bir yakıt tüketimiyle ilerliyorum. Yol gidiş geliş olduğu için biraz yavaş gidiyorum. Yine doksan altıya ayarladım. Virajlarda daha da yavaşlamak zorunda kalıyorum. Çok daha hızlı giden araçlar var tabii, korkmadan bu yola alışkın herhalde bunlar. Benim için bu iyi. yüzde altmış dörte düştü şarjım. yüzde seksen yedi ile başlamıştık. yüzde yirmi üçlük bir düşüş yaşadık. Ve bununla yetmiş kilometre geldik. Yine üç dört, üç buçuk civarı her yüzde birlik tüketimde harcamış duruyoruz. Ortalama gibi gözüküyor. Güzel. Yani on altı kilowatt saatle gidiyoruz. Havalar, hava soğudu, on üç derece. Sıcaklık, o yüzden belki bu olabilir. Ve bir de çok fazla yokuşta çıktık. Yokuşta iniyoruz ama çıktığımız yokuşta fazla, bu dağlık bir alan gördüğünüz üzere. Ve şimdi bir barajdan geçiyoruz şu anda. Bu barajın yolu da biraz dar bir yol, yol diye hatırlıyorum. Hemen B modunu da açayım. Burada biraz yavaşlayalım. O önümüzdeki hızlı gidenler bile bayağı yavaşladılar. Evet. Barajın yolu bayağı güzel aslında. Hani aracı böyle tek yolda sürmeyi sevenler için manzaralı. Ben severim. Böyle biraz rally yollarını hatırlatır. Arabanın yol tutuş hissiyatını da yakalarsınız buralarda. O anlamda da güzel bir yol. Gördüğünüz gibi. Yokuş aşağı indiğim için de bir sıkıntı yok aslında. Bu Opel Corsa'nın şerit takip sistemi var. Ve o da bu yollarda avantajlı oluyor. Beni yoldan çıkartmıyor. Yani şeridimden. yetmiş kilometrenin üzerinde çalışıyor. Aslında altmış sekizin üzerinde çalışmaya başlıyor. Ve uyarı veriyor. Seni içeri atıyor. Yani yarı otonom falan bir sürüş değil aslında. Elimiz direksiyonda olması lazım ama kaçırdığımızda içeri atıyor bir. Sonra uyarı veriyor. Biraz direksiyonu bırakırsak tutmamızı söylüyor. O da avantajlı böyle dar yollarda güzel bir seçenek. Ben onu her zaman açık tutuyorum. Uzun yollarda çok bence faydalı. Yani özellikle böyle dar yollarda önemli şerit takip. Şimdi gördüğünüz gibi burada bayağı virajlı bir yol var. Önünde insanın araç olmayınca da biraz daha yavaşlama hissi geliyor. Arkamdaki de o yüzden dibime dayandı. Ön, onun önünde araç var. Kolaylıkla benim arkamda hızlı şekilde gidebiliyor. Benim aldığım yolu görebildiği için benden daha hızlı hızlı manevra yapma hissiyatına kapılabiliyor. Ama benim önümde araç yok şu anda. O yüzden çok anlayamıyorum.
Aa, mesela burada çok azıcık arkaya attık galiba. Onu bir hissettirdi. Ama gayet güzel döndük. Baya güzel bir yol. Eğlenceli. İstersek daha da basıp böyle öndekilere yetişip falan ilerleyebiliriz belki. Öndeki iki araç bayağı hızlı gidiyorlar. Bakalım yetişebilecek miyiz onlara? Bu viraj da bayağı güzelmiş. Evet, tüketim on beş nokta üçe düştü çünkü sürekli yokuş indim. Ve on altıdan on beş nokta üçe düştü. Yani artık bu yolda tüketimi düşünmüyorum çok fazla. Neredeyse geldim çünkü. Gerçi altmış altı kilometre sonra tamamen varacak mıyım emin değilim. Ona bakacağız. Varma ihtimalim de var. Son durak olabilir ya da döneceğim bir yeri gösteriyor olabilir ama varacağım gibi duruyor. Çünkü hesaplarıma göre o süre olması lazım. Çünkü yetmiş altı kilometrede ilerledim zaten. Yol eğlenceli olduğu için sürekli virajlı, yetmiş altı kilometre nasıl geçti anlamadım açıkçası. Afyon'dan gelirken Burdur üzerindeki düz yollar daha çok sıkıcı olmuştu daha hızlı gelmeme rağmen. Gerçi burada yine hızlı gidiyorum. Yüzde ulaştım şimdi. Dediğim gibi önde araç olunca biraz daha insan hızlanıyor. Onlara yetişesim geldi bir de. Onlarla beraber gideceğim şurada. Evet, bayağı büyük bir viraj var gibi. doksanla alır mı acaba? Bir girelim bakalım. Yolda bir şey düşmüş bir de. seksen beşte alabiliyoruz. Biraz keskin bir viraj. Cidden hızlanmaları iyi olduğu için bu Eco modda bile hızlanarak buraları ilerlemek zevkli oluyor. Bir de vites hissiyatı yok. Devir hissiyatı yok. Direkt hızlanıyor. Yani o çok güzel bir duygu. Yakıt tüketimi de bayağı düştü gördüğünüz gibi. Burada bayağı büyük bir viraj var. B modum açık. Evet, dönemedim burada. Bayağı yavaşlamamız gerekiyormuş. kırka falan düştük. Dağların arasında böyle ilerlemek çok güzel. Harika bir yol. Araba sürmek için dediğim gibi zevkli ama bir o kadar da riskli. Trafik yok Allah'tan karşıdan gelen ki sollamalar falan sorun olmuyor. Aa, şu dönüşlere dikkat etmek lazım sadece. Onlar için de bu Corsa'nın yol tutuşu gerçekten iyi. Yani sınıfına göre bayağı güzel bir yol tutuşu var. Yol ses hissiyatı çok iyi. Ben benim hoşuma gitti yani. Uzun yolda yormuyor insanı.
Şimdi sollamayı deneyeceğiz. Tam gaz verdim şu anda. Muhteşem bir tüketim yapıyorum. Ama sollamayı başardık. Eco modda tam gaz verdim. Ona rağmen hızlı, iyi hızlandı. Bu da önemli bir şey. Aslında normali alıp hızlansam çok daha hızlı şekilde geçerdim. Şöyle biraz rally tarzı ilerleyelim. Bayağı zevkli bir gidişi var burada. Şu iki aracı da geçebilir miyiz acaba diye bakacağız. Yani onlar gibi gitsem de varacağım. Sonuçta acelem yok aslında ama biraz yolun tadını çıkaralım istedim. Önümüzde araç yok, o yüzden geçebiliriz belki. Evet, şunu da geçersek ve sağa girersek harika olacak. Biraz riskli iş yaptık ama başardık. Karşıdan bir araba geliyor. Mecburen bekleyeceğim. Bir de normale alayım ben. Normale aldığımda bunu daha hızlı geçerim gibi. Tabii yolun açık olmasını, olup olmadığını görmem lazım. Şu an göremiyorum. Şu an riskli tabii geçmek. Bir açıklık görebilirsem. Gerçi burada zaten yasak. Ama şu an geçebilirim gibi. Evet, normal inanılmaz hızlandırdı. Patinaj çektirdi neredeyse. Uçtum ve geçtim. Uçak gibi. İnanılmaz bir hızla yüz yirmiye çıktım şu an. Diğer arkadaki araçlar da geçti biraz ama yani bayağı hızlandırdı. Bir de spor modu alsam nasıl geçecek kim bilir. Yani bu hızlanmaları çok iyi yapıyor. Harika bir hissiyatı var. Doğru yerde yapmak önemli. Önün boş olduğuna emin olmak önemli. Mesela şu yolda boş olduğunu görüyorsun, hemen sollanabilir ama çok şükür artık araç yok önümüzde. Biraz buraları hızlı da gidebiliriz. Dediğim gibi varacağınız yere menzil endişeniz yoksa şu an benim çok rahat. Basın gidin, çok güzel şekilde götürüyor.
Menzil endişeniz varsa da bir yerde alırım diye onu belirleyip istasyonu ona göre yine basabilirsiniz aslında. Çok da sorun değil. Yani ben Antalya'dan Afyon'a doksan altı ile geldim. yüz yirmi ile gelsem arada on beş dakika şarj alsam yine kurtarırdı. Aslında o yüz yirmi ile geldiğimde de on beş dakika daha erken gelirdim zaten. Sadece maliyeti fazla olurdu bana. Maliyeti kurtarıyorum bu şekilde. Evet. Bu yol gayet güzel dediğim gibi. Biraz uzun şekilde çekmeye çalıştım. Artık az kaldı, elli yedi kilometre. on beş nokta iki ve yüzde altmış, yüzde yirmi yedi ile biz seksen beş kilometre yapmışız. Biraz da hızlandık burada gördüğünüz gibi. Evet, şu an Seyitgazi'yi geçtik. Buralarda bayağı hızlı gittim aslında. Virajlar yoktu. Yüzün üzerine gittim. Yakıt tüketimim on beş nokta dört. doksan beş kilometre gitmişim ve kırk iki kilometrem kaldı. yüzde elli altıya düştü şarj. yüzde otuz harcadım. doksan altı kilometrede yüzde otuz. Güzel yani, neredeyse yüz kilometre yüzde otuzla hızlı gitmeme rağmen iyi bir değer. Aa, burada da yetmiş kilometre hız limiti varmış. Radar varmış ama bilmiyorum, yüzle gidiyorum şu anda. Umarım bir radar çıkmaz. Göreceğiz. Burada yol düz artık. Seyitgazi'den sonra düz şekilde bu şekilde ilerlem, ilerleyip yolumuzu tamamlayacağız. kırk kilometre kaldı zaten. Sonrasında Eskişehir'deyiz. Bayağı ilerledik şimdi. Burada bir hızlansam ben. Şunları geçsem mi acaba diye düşünüyorum. Şöyle bir fişek gibi. Normal şey bayağı iyi hızlanıyor hakikaten. yüzde otuza kadar çıktım normal şeyde. Bilmediğim yollar olunca tabii çok riskli. Evet, şu an on altı kilowatt saat tüketiyoruz. Bayağı hızlı geldim buralara aslında. yüz, yüz onla geldim hep. yüz yirmi altı kilometre gitmişim. Ve yüzde kırk dört kaldı. yüzde seksen yedi ile başlamıştık. yüzde kırk üç harcamışız. yüz yirmi altı kilometrede. Yani üç kilometre yüzde bir başına. İyi yine. Yani yüz, yüz ona gelince de iyi aslında. Kötü değil. Ama tabii çok yok, aşırı yokuş yoktu bu tarafta. Afyon'dan Seyitgazi üzerinden Eskişehir yolunda. Ve bu arada sıcaklık da on bir dereceye kadar düştü. Tabii pil yani kullanıldığı için sürekli belki sıcak kalmıştır ama hava soğuk. Onu söyleyelim. Burada tüketim on altıda ve yüz yüz onla gidiyorum genelde. O yüzden on altı olmuş olabilir. Gayet güzel bir tüketimi var. Ve on kilometre yolum kaldı zaten. Gelmek üzereyim Eskişehir'e. Evet, şu an tüketim değerleri bu şekilde. Varınca son tüketim değerlerini de özetleriz. Şu an Eskişehir'e girmiş bulunuyoruz. Eskişehir'e yine yukarıdan girdiğimiz bir yer. Seyitgazi tarafından geldiğimizde.
Ve yokuş aşağı gittiğimiz bir yol var burada. İleride acaba polis mi var emin değilim ama şunu bir sollayalım. Bu yolda tüketim derdinde olmadığı için çok sollama yapasım geliyor. Hızlanasım geliyor. Aslında biraz da tabii bu yolda bunu yapmak riskli. Hep çift şerit. Yani gidiş geliş yol. Yine de eğer tüketim derdiniz yoksa araba hakikaten süper performanslı. Normal modda gidiyorum şu an. Ekonomik değil.
In six hundred meters, turn right onto Koza Bulvari.
Hızlanabilmek için. Öyle olunca da bayağı güzel. Evet, Eskişehir'in Odunpazarı Belediyesi tarafındaki girişindeyim şu anda. Buradan da artık Eskişehir'in otogar tarafına geçeceğim. Oraya yedi kilometrelik bir yolum kaldı ve tüketimim yüz otuz kilometre gelmişim. on beş nokta altı tüketmişim. Ve yüzde kırk dört, yüzde kırk üçlük bir tüketim yapmışım. Evet, ulaşmak istediğimiz yere geldik. yüz otuz sekiz kilometre ve toplamda yüz otuz dört kilometre yapmışız. yüz otuz sekiz kilometre kalmış. Yani yarı yarıya gitmiş neredeyse. Yüzde kaç harcamışız? kırk üç, seksen yedi idi, kırk dört harcamışız. Tam yarı yarıya harcamışız. Güzel. Yüzde kırk dördü yüzde yüz otuz dört kilometre ile harcamışız. on beş kilowatt saat yaktım. Aslında burada normalle gittim ve hızlanmalar yaptım. Araçlar solladım. Çok fazla düşünmedim. Yüzün üzerinde hız, yüz kilometre saat üzerinde hızla gitmeye çalıştım. Ee, bayağı da efektif oldu. Hem normal modla hem de hız olarak hızlanmalar da yaparak gitmeme rağmen ve yüz kilometre hızın üzerinde gitmeye çalışmama rağmen on beş nokta bir kilowatt saatle gitmem önemli. Sıcaklıkta bakarsanız on iki derece, yani hava serin. Ona rağmen güzel bir gidiş oldu. Ve bu yolculuğumuzun sonuna geldik. Antalya'dan Afyon'a gitmiştik. Afyon'dan da Eskişehir'e Seyitgazi üzerinden geldik. Özellikle Afyon'dan Seyitgazi üzerine yüzde seksen yedi şarj varken şimdi yüzde kırk üç kalması ve yüz otuz dört kilometre yol gitmemiz ve hiç aslında hıza dikkat etmeden gittiğim için gayet güzel. O ara kısa olduğu için zaten yüz otuz dört kilometrelik yol. Tüketim endişem de olmadı. O yüzden dikkat etmeme gerek kalmadı ama Antalya Afyon arası tüketime dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yüzde yüzle çıkmama rağmen yüzde on üç ile Afyon'daki Trugo tesisine girmiş oldum. Orada dikkat etmek gerekiyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.